Roman camiasındaki bütün derneklerimize vermiş olduğunuz hizmetler sayısız, sınırsız. Şu an sizin yaptığınız etkinlikleri bütün roman camiası ve dernek başkanlarımız biliyor. Fakat ekranlardaki insanlar bilmiyor. Bu etkinliklerden biraz bahsederek konuya başlasak çok sevineceğim.
Şimdi e, bizim toplumumuzun, Türk toplumunun genelde bir geleneği var biliyorsunuz. E, arkadaşlar da bunu mutlaka yaşıyorlar ve özellikle Roman camiasının her bir dönemki fedakarlıkları e, bunun açıkça ifadesi. Şöyle ki bizde büyüklerimiz derdi ki iyilik yap, verdiğin eli hemen geri çek, sanırlar ki elin durursa orada sanırlar ki bir beklentim var. Biz bir beklenti içinde olmadan aslında yapmaya çalıştığımız, senin biraz önce tarif ettiğin bu gökkuşağını oluşturan, renklerini oluşturan insanların gönülleriyle bir gönül birlikteliği sağlamak. Yoksa bunun ötesinde biz elimizden ne geldiyse, olanaklar içinden ne yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Ama çok önemli bir şey var ki bugün e, özellikle belki dünyada hep bu böyledir ama Türkiye'de bu işin artık bir dönüm noktasına gelmesi gerekliliği. Yani özellikle e, yarın da göz önünde bulunduracak şekilde ki sizlerin e, bugün Amerika'da e, biliyorsunuz siyasi rengin, siyahi rengin her alanda etkinliği nasıl varsa Türkiye'de de romanların var. O zaman bu etkinin çok daha kalıcı, çok daha bilimsel temellerde çocuklarının ne o yarının telaşı olmaksızın yarını görecek şekilde yetiştirilmesini sağlamaktır. Ve bizim yapmaya çalıştığımız odur. Yani çocuklar, yani toplumumuzun geleceği ve bu toplumun da en önemli parçası olan romanların aynı şekilde hiçbir diğer toplumlardan hiçbirinden fark gözetilmeksizin insan değerinde her türlü e, davranışın, her türlü yatırımın, her türlü geleceğe yönelik e, aynı şekilde ilginin mutlaka ve mutlaka gösterilmesi gerekliliği var. Bu işin temelinde o var. Yoksa e, işte bizim üç tane beş tane etkinliğe yardımcı olmamız, işte e, işte bünyemizde Roman arkadaşları veya Roman vatandaşları e, onlara istihdam sağlamamız, bu yeterli değil. Ben bilmiyor muyum, bizde yüze yakın e, Roman vatandaş çalışıyor belediyede.
Evet. Çok şükürler olsun.
E, bunun yeterli, bunun yeterli olmadığını bizler biliyoruz. Herkes biliyor ve ben Çayırbaşı'nın, Tarabya'nın veya işte Kavak'taki arkadaşların tamamını alsam yine yetmez. O zaman diğer bölgelerdeki romanlar ne olacak? Ama Önemli olan kalıcı, yarına yönelik gerçekten romanların bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı e, ilgisi ve muamelesini görmesi, eşit şekilde herkesten hukuk karşısında, yasalar karşısında tüm olanaklardan faydalanabilir pozisyona getirilmesi lazım. Bu da bu işin temelinde eğitim var biliyorsunuz. Bu eğitim ortamı mutlaka sağlamamız lazım çünkü şu anda bizim e, çocukların özellikle e, katıldığı kurslar var ve hemen çok net bir şekilde e, örneklerini görüyorsunuz. Hemen sonuç alabiliyorsunuz. Önemli olan bu sonuçları alabilmektir ve dolayısıyla da ben e, çok net söylüyorum. E, yarını kurma telaşıysa bu telaş Roman vatandaşları da e, bünyeye alabilme telaşı da olmalıdır. Ve bunu yapıldığı anda ben e, onların zaten o söylediğiniz işte gökkuşağının renklerini oluşturan gönülleri herkese çok daha kapılarını açacaktır diye düşünüyorum. Onun için ben sizleri ayrıca kutluyorum.
Başkanım, ben birebir şahit oldum o derneğin, abimin derneğin açılışında. beş yaşındaki çocuğun gözündeki ışık size böyle bakarken bambaşka, yetmiş yedi yaşındaki anamızın bakışları bambaşka. Roman camiasının kalbini, gönlünü, güvenini kazanan istisna başkanlarımızdan birisiniz.
Teşekkür ederim.
Allah sizi roman camiasından ve sizin gibi başkanlarımızı başımızdan eksik etmesin diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Tüm roman camiası ve derneklerimizin adına. E, müzisyenler e, yetiştirme derneği falan bir şeyler yapılmış.
Şimdi tabii ki ben ona e, şimdi e, Sayın Başkanım ilk geldiğinde seçildikten bir hafta fazla değil, tam yedi gün sonra başkanım dedi ki Yaşar bana roman çocuklarını getir belediyeye.
Başkanım biraz bunlardan bahsetsin.
Ne kadar getirirsen getir dedi. Tabii emrediniz başkanım. Ben getirdim başkanım o roman çocuklarını. Hemen bizim binamızın başkanın odasının altında bir büyük salon var. Hepsini oturttu böyle karşısına. Hepsine birer pasta. Hepsini seyretti, yedi, inanın. Sonra o çocuklardan hadi bakalım eğlenin dedi. Çocuklar hem çaldılar hem oynadılar. Başkanım o kadar keyif aldı ki. Bakın o kadar keyif aldı ki Sayın Kobra. Ve ilk defa Bolcani'ye gelen belediye başkanı. İlk defa bakın araştırın, ilk defa
Ay kurban olayım.
Beraber gideceğiz.
Bolcani'ye gelen ve orada enteresan bir şey yaşadık.
İnşallah başkanım. İnşallah.
Başkanım e, bütün e, piknikleri gezerken bir enteresan bir şey yaşadım. Başkanımız etleri yedi. Bir peçete istedi. Tabii roman biliyorsunuz bizim peçete fazla kullanmazlar. Bir bez aldı eline. Bez de o kadar yağlıydı ki. Bak başkanım o bezi aldı mütevazi bir şekilde. Ellerini sildi, ağzını sildi. O zaman dedim ki Sayın Sarıyer Belediye Başkanı halk insanıdır. Romanların babasıdır dedim.
Allah eksikliğini göstermesin.
Gerçekten de böyle. Bakın gerçekten dört senedir inşallah Allah kısmet ederse de. Biz başkanı bir beş sene daha buradayız. Hiçbir yere gitmiyor.
İnşallah.